Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimizin hayatını anlatırken en son Peygamber Efendimizin e, çobanlık yapmasıyla alakalı hususu anlatmıştık. Bugün ise Peygamber Efendimizin peygamberlikten önce cahiliye adetlerinden nasıl korunduğunu, Allah Celle Celaluhu tarafından nasıl korunduğunun gerçeklerini ortaya koymaya çalışacağız. Peygamber Efendimiz e, peygamberlik gelmeden önce cahiliye döneminde hiçbir zaman putlara tapmamıştır. Cahili adetlerini hiçbir zaman yerine getirmemiştir. Nitekim Hazreti Hatice validemize komşu olan bir adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Hatice validemize şöyle duydu, dediğini duymuş. Ey Hatice, Allah'a yemin olsun ki Lat ve Uzza'ya kesinlikle tapmayacağım diye bizlere haber olarak ulaşmış bir husus vardır. Nitekim Peygamber Efendimiz zaten böyle bir şeyle karşı karşıya kalmamıştır. Sadece tapma meselesi değil, cahiliye adetlerinin, yani kötü olan adetlerin hiçbirisini almamıştır. Lat ve Uzza dediği oradaki cahiliye Araplarının, yani müşriklerin taptıkları, onlara ibadet ettikleri, önünde uzanıp onlara secde ettikleri ve o, o putlar için adaklar kesip o kestikleri adaklardan yemeyen bir e, yemeyen bir topluluktan bahsediyoruz. Taptıkları o putların adı da Lat ve Uzza. Dört büyük putlar vardı. Dört büyük putlardan ikisinin ismi bunlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedik ya, sadece putlara tapmamakla kalmayıp cahiliyenin, yani müşriklerin kötü olan geleneklerini ve göreneklerini hiçbirini de üzerine almamıştır. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gençliğinde amcası e, Ebu Talib'in e, koyunlarını koyunlarına çobanlık yaparken işte gençliğin verdiği hissiyatla Peygamber Efendimizin nefsi alınmış değildi. Peygamber Efendimiz'de de nefis vardı. Sonuç olarak şeytan ona da musallat oluyordu. Ve nitekim Peygamber Efendimiz çobanlık yaparken o gençliğin verdiği istekle, dürtülerle Mekke'de olan bir düğüne katılmak istedi. Ve yanında bulunduğu e, çobanlardan birine e, ey falan kişi, ben şuradaki eğlenceye, gençlerin eğlencesine katılmak istiyorum. Benim koyunlarıma bakar mısın deyip Mekke'ye doğru yola çıktığında Mekke'nin girişindeki evin önünde üzerine bir ağırlık çöküyor. Allah'ın takdiri o ağırlıkla beraber uyuyakalıyor. Bir bakıyor ki güneş tepeye çıkmış, artık ısıtacak seviyeye gelmiş. O uykuyla uyanıyor. Yani gece gidiyor ama gece boyu orada uyuyakalıyor. Allah Celle Celaluhu o e, olaya, yani o şarkılı, çalgılı, işte e, içerisinde İslam'a uygun olmayan bir peygamberin geçmişinde olmaması gereken özellikleri kavramaması için Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimiz'i orada uyutuyor. İkinci sefer yine Allah Resulü bir başka gece yine aynısını yapıyor. Aynı olay tekrar tezahür ediyor. Ve Allah Resulü'nün beyanıyla Allah'a yemin olsun ki ondan sonra Allah-u Teala bana peygamberliği ikram edene kadar cahiliye ehlinin işlediği kötülüklerden hiçbirine kastetmedim. İki sefer böyle bir olay oluyor. İkisinde de Allah Celle Celaluhu o e, düğüne, oradaki şarkıya, çalgıya, işte oradaki cahili adetlerinin görmesine, onların içerisinde bulunmasına Allah Celle Celaluhu müsaade etmiyor. Ona bir uyku veriyor, bir ağırlık veriyor ve uyuyakalıyor. Durum işte bunlar Peygamber Efendimizin nasıl korunduğunu gösteren ufak tefek alametler. Ufak tefekten kasıt bir sürü alametler var. Bunlar bilinen alametler. Bunlardan bizlerin örnek alması gereken bazı hususlar var. Birinci husus, Allah Resulü beyan ediyor ya, diyor ki beni diyor Hazreti İsa'nın methedildiği gibi methetmeyin. Hristiyanların Hazreti İsa'yı yücelttiği gibi beni yüceltmeyin. Ben Allah'ın kulu ve Resulüyüm. Yani kul olma vasfını ortaya koyuyor Allah Resulü. Burada da işte kul olma vasfı ortaya çıkıyor. Nedir o? Nefis. Nedir o? İstekler, dürtüler. Çünkü Allah Celle Celaluhu insanı nefsiyle beraber yaratmış. Nefsani isteklerle beraber yaratmış. İki tarafı seçme özgürlüğü vermiş. İster nefsini seçer, ister Rabbini seçer. Seçtiği tercih sonucunda da ya mükafata erer ya cezaya müstahak olur. İşte Allah Celle Celaluhu Resulünün bu şekilde korurken aynı zamanda Resulünün bir kul olduğunu ortaya koymuş oluyor. Çünkü Allah Resulü böyle bir şeye istek duyuyor. Gençliğin verdiği o e, işte istekler, dürtülerin Allah Resulü'nde de olduğunu ama Allah tarafından korunduğunun Görüntüsü bu. Bir ikinci husus, Allah-u Teala bununla birlikte onu her türlü sapıklıktan ve onun için hazırlanan davanın gereği olarak bu tür şeylere gitmesine de müsaade etmiyor. Çünkü ileride öyle bir e, dinin e, yayılmasına vesile olacak ki o dinin yayılırken dinin karşısında olan kafirlerin eline koz verecek hiçbir şeye de Allah Celle Celaluhu müsaade etmiyor. Yani sapkınlığa düşen kişilerin bahanesi olacak hiçbir şeyi Allah Celle Celaluhu ortada bırakmıyor. Çünkü Yaradan yarattığı kulunun durumunu bilmez mi? Yaradan yarattığı kulunun yarın ne hata yapacağını, Allah'a karşı inkara ve şirke gidenlerin ne gibi bahaneler süreceğini Allah Celle Celaluhu ebedi ilmiyle bilmektedir. Onun için o yolların hepsini kapatıyor Allah Celle Celaluhu. İşte Allah Resulü peygamberlik gelmeden önce böyle bir şeye meyil etmesine Allah Celle Celaluhu müsaade etmiyor. Evet, bu olaylar sırasında bir olay var ki Mekke'nin ve çevresindeki Arap Yarımadası'nın nasıl basit şeylerden birbirlerine zulüm ettiklerini, nasıl birbirlerine karşı kan dökmekte geri durmadıklarını anlatan bir olay var. Nedir o? Ficar Savaşı. Ficar Savaşı ki e, bu savaş Kureyş ve onların yanında yer alan Kinane ile Havazin kabileleri arasında gerçekleşiyor. Havazin kabilesinden e, Havazin kabilesi kendi himayesine aldıkları bir kişiyi, develeri olan bir kişiyi e, karşı taraf yani Kinane oğulları öldürüyor ve bunun karşılığında Mekke'nin çevresinde büyük bir savaş çıkar, çıkıyorlar. Gün boyu savaş ediyorlar iki kabile birbirlerinden. Bu kabileler öyle bir hale geliyor ki Mekke'nin yani Kabe'nin içerisinde kutlan, kutsal sayılan, o zaman müşriklerin de kutsal saydığı o alan içerisine kadar giriyor savaş. Ve uyarılar sonucu savaştan vazgeçiyorlar. Ama Mekke'nin dışında tekrar karşılaştıkları zaman tekrar savaşlar oluyor. Ve burada bir, bayağı bir insan ölüyor. Ve bunun sonucu olarak e, Hilfulfudul Cemiyeti yani Erdemliler Cemiyeti kuruluyor. Ve bu Ficar Savaşı'nda Peygamber Efendimiz de içerisinde bulunuyor. Ama savaş ederek değil. Yaşı münasebetiyle on dört on beş yaşında oldukları rivayeti var. Amcalarına ok verdiği, yani amcalarını savaş ederken onlara ok verdiğini, onlara yardımcı olduğu yönünde rivayetler var. Ama Peygamber Efendimiz bizzatihi o savaşın içerisine katılmamıştır. Ama Peygamber Efendimiz'e bu savaş ne kazandırmıştır? Müşrik toplumunda, Arap toplumunda şöyle bir anlayış vardı. Bir savaşa katılmayan, at binmeyen, Erkek erkekten sayılmıyordu. Onu e, vasıflı olarak saymıyorlardı. Onu rütbeli, erdemli, saygın olarak görmüyorlardı. İşte Peygamber Efendimiz bu savaşla beraber saygınlık kazanmıştır. Saygınlık ne açıdan? Yani oradaki adetler açısından. Ama Allah Celle Celaluhu huzurunda zaten saygındı. Bizler açısından sadece saygındı ama getireceği din itibariyle insanlar hem onun ahlaki yönüyle onu örnek aldıkları gibi, ona saygı gösterdikleri gibi bu şekilde örfü adetlerden dolayı da saygınlık kazanmasının önünü açan bir olaydır. Onun için özellikle bunu anlattım. Bundan sonra bir Hilfulfudul olayı var. Yani Erdemliler Hareketi. Her toplumda kötüler olduğu gibi o toplumda iyiler de vardır. Bir toplumda iyiler tamamen yok olursa o toplum zaten ayakta kalamaz. Bunu geçmişteki bütün devletlerde, ister Müslüman olsun ister kafir olsun, bütün topluluklarda net olarak görüyoruz. Eğer bir toplulukta iyiliği ve güzeli için mücadele eden bir topluluk bulunmasa o topluluk eninde sonunda yok olup gidiyor. İşte bunun örneklerinden biri de bu cemiyettir ki Peygamber Efendimiz içerisinde bulunuyor. Bu cemiyetin kurulma sebebine gelirse Ficar Savaşı dönemlerinden sonra gerçekleşen şu sebep dolayısıyla ki Yemen'den Zebid şehrinden bir adam ticaret malıyla Mekke'ye geliyor. As bin Vail adında bir kişi onun malını satın alıyor ama parasını ödemiyor. Ve bu As bin Vail Mekke'nin eşrafından, yani güçlülerinden birisi. Malı alıyor, gasp ediyor yani. Parasını ödememek gasp etmek demektir. Ve bu adam önde gelenlerin yanına gidip yardım istediği halde yardım alamıyorlar. Çünkü As bin Vail oradaki toplumun önde olanlarından biri olduğu için kimse onun karşısına çıkıp da yani sen hata yaptın, kötü yaptın deme, iş, demek işine gelmiyor. Bu kişi de geliyor Kabe'ye, Kabe'nin duvarına yaslanıyor ve şu kelimeleri dök, ağzından dökülüyor. Bunu söyleyince zaten karşılığını buluyor. Ey fıhr evlatlıkları, koşun, şu evi uzak, cemaati uzak, malı Mekke içinde mazlumun yardımına koşun. İhramı bağlamış, saçı dağınık, umresini tamamlamamış. Hicr ile Hacerül Esved arasında ey adamlar yardıma buyurun. Beytul Halim, harem şüphesiz şeref sahibi insanlar içindir. Facir, gaddar ve hain giydiği elbiseye harem yoktur buyurarak bu şekilde hitap eder. Böyle bir veciz söz söyleyerek Mekkelileri yardıma çağırıyor. Ve bu yardıma koşanlardan biri Peygamber Efendimizin amcası olan Züheyr İbni Abdülmuttalip ayağa kalkıyor ve şöyle diyor. Bu terk edilmeyecek, edilecek bir şey değildir. Yani bu olmaması gereken bir durumdur. Bunun karşısında durulması gerekir diye karşı çıkıyor. Bunun üzerine Beni Haşim kabilesi, Zuhre kabilesi ki Peygamber Efendimizin annesinin kabilesidir. Ve bir diğeri Beni Teym İbni Müerre kabileleri Abdullah İbni Ced denilen kişinin evinde toplanıyorlar ve bir karar alıyorlar. Ve kararı imzalıyorlar. İmzaladıkları karar şudur.
Zulüm karşısında sessiz kalmayacaklarını, zulme uğrayan kişilere yardım edeceklerini, Mekke'de zulmedicileri barındırmayacaklarına dair bir karar alıyorlar. Bu Erdemler Cemiyeti'dir. Çünkü bunlar toplum içerisindeki kötülüklere karşı mücadele eden iyilik toplumudur. Ve Peygamber Efendimiz bu toplumun içerisindedir. Bu imza esnasında o toplumun içerisinde bulunmuştur. Ve Peygamberimiz peygamberlik gelmeden önce de adaletin tarafında olduğunu ortaya koyan bir cemiyettir. Evet, bunlar niye önemlidir? Şüphesiz adalet mutlak bir değerdir, nispi bir değeri yoktur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu olay yaşandığında kırk yaşında peygamberlik gelmişti. Yani yirmi yaşlarında, yirmi sene veya yirmi iki sene önce gerçekleşen bir olaydır. Peygamberliğini pekiştirmek ve sağlamlaştırmaya ortak olması ile, yani bu olayın Erdemliler Hareketi'nin içerisinde bulunmakla onurunu ve iftiharını açıklamaktadır. Ve Peygamber Efendimiz müsbet olan bir değeri cahiliye toplumunda dahi olsa kabul edilebileceğinin bir göstergesidir. Yani şunu açıkça dikkat etmek gerekiyor. Bir şeyi söyleyen kişinin senin düşmanın olması bir şeyi değiştirmez. Kafir olması da bir şeyi değiştirmez. Eğer söylediği şey doğruysa onu almakta bir beis olmadığının bir göstergesidir. Bizler sadece benim taraftarım doğru söyler kavramıyla hareket edersek hata ve yanlış yaparız. Bunun örneği de bu olaydır. İkinci bir olay, cahiliye karanlığı içinde bir ışıktı bu. Yani toplumun kötülüğüne karşılık iyiliğin ortaya çıktığı bir durum ki her toplum içerisinde çürük elmalar olduğu gibi sağlam tarafların da olduğunun bir göstergesidir. Biz bir topluma savaş açsak dahi o toplumun içerisindeki herkese savaş açamayız. Nedir? Bizim savaş açacaklarımız bize karşı mücadele edenlerdir. Bize karşı mücadele etmeyen kişilerin ne dinine müdahale edebiliriz, ne inancına müdahale edebiliriz, ne yaşamına müdahale edebiliriz. Böyle bir hakkımız yok. Sadece bize karşı mücadele edenlerle mücadele edebiliriz. Dinimiz bunu emrediyor. Bu da bunun bir göstergesidir. Bir diğer husus, toplumda zulüm nefret eden ne kadar çok kişi varsa bunlar kahramanlık sahibi erkekler de vardır. Yani kötülük varsa kahramanlık sahibi erkekler de vardır. Fudul anlaşması da İslam'ın hakim kılmaya, kılmayan ve İslam'la savaşan toplumlarda yaşayan davetçiler için büyük bir ders vardır. Ne açıdan ders vardır? Toplumun genelleme yapmak yerine toplumda hata yapanı bir tarafa koymak, hata yapmayıp size karşı savaşmayanı bir kenara koymak. Zulüm hangi şekilde olursa olsun bu zulme karşı müdahale etmek. Nedir? Biz sadece şunu anlayış var. Efendim, Müslüman kardeşime müdahale var. Zulmediliyor. Ben buna karşı mücadele etmek zorundayım. Evet, doğru.
Öncelik benim Müslüman kardeşim. Ama şurada bir Budist zulüm görse, şurada bir Hristiyan zulüm görse, şurada bir e, Afrika'da veya Hindistan'da ineğe tapan birisi zulüm görse, biz o zulmün karşısında durmak zorundayız. Bu bizim dinimizin, imanımızın gereğidir. Zulme karşı durmak. Çünkü bizde dinde la ikraha fid din, yani dinde zorlama yoktur hususu vardır. Biz kimseyi dinimize zorlayamayız ama yapılan zulme de sessiz kalamayız. Kimden gelirse gelsin zulüm, o zulmün karşısında durmak zorunda olduğumuzun bir göstergesidir. Çünkü Peygamber Efendimiz bu cemiyetle ilgili aynı cemiyet, yani bu cemiyet tarzı bir cemiyeti yine baş müşrikler kursa, İslam geldikten sonra da ben bu cemiyetin içerisinde bulunurum beyanı var. Bizler için önemli olan doğrudan yana olmak, zulme karşı olanlarla beraber olmak, zulme karşı sessiz kalmamaktır. Rabbim zulme karşı sesini yükseltip zulme karşı mücadele eden kullardan olmayı hepimize nasip eylesin. Rabbim peygamberin ahlakıyla ahlaklanan kullardan olmayı hepimize nasip eylesin. Lillahi Teala.